altıncı sınıflar matematik dersi ülke geneli ortak birinci dönem birinci yazı soru çözümleri. Birinci soru. üç üzeri üç artı on iki eksi sekiz çarpı dört işleminin sonucunu işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi üç üzeri üç demek üçü üç kere çarpıyoruz. üç çarpı üç çarpı üç artı on iki. sekiz ile de dördü çarpalım. sekiz kere dört otuz iki. Şimdi üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Artı on iki eksi otuz iki diyelim. Şimdi artıları birbiriyle toplayalım. Şurası otuz dokuz yaptı. otuz dokuzdan da otuz ikiyi çıkaralım. Eksi olduğu için çıkarıyoruz. Cevap yedi. İkinci soru. seksen sayısının doğal sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru aşağıdaki gibi sıralanmıştır. Buna göre üçgen ve kare yerine yazılacak sayıları bulunuz. Şimdi seksenin çarpanları ise baştaki ile ve sondakinin çarpımı seksen olmalı. Evet, bir kere seksen, seksen bunlar gitti. Peki iki kere kırk da seksen yapar mı? seksen yapar. Bunlar da gitti. Şimdi üçgenle yirminin çarpımı seksen olmalı. Yazalım. Üçgen çarpı yirmi eşittir seksen. yirmi ile kaçı çarparsak seksen olur? dört. Demek ki üçgen sayısını bulduk. Burada dört oldu. Sonra beş ile de kareyi çarpınca beş çarpı karede seksen olmalı. beş çarpı kaç seksen olur? on altı olur. Kare sayısı da bu şekilde bulunmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü soru. Bir terzinin elindeki iplerden beyaz ipin uzunluğu bin on beş santimetre ve kırmızı ipin uzunluğu beyaz ipin uzunluğundan daha fazladır. Kırmızı ipin uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayıdır ve altı ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre kırmızı ipin uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi altı ile kalansız bölünen bir sayı hem iki ile hem üç ile tam bölünür. iki ile bölünebilen bir sayı çift sayıdır. O zaman bin on beşten büyük ilk çift sayımız bin on altı. Şimdi bu sayı iki ile tam bölünür. üç ile bölünebilmesi için rakamlarının toplamının üçün katı olması lazım. Rakamlarını toplayalım. bir artı sıfır artı bir artı altı topladık. sekiz yaptı. sekiz üç ile bölünmez. üç ile tam bölünmez. O zaman sayımız bin on altı değil. Bir sonraki çift sayımız bin on sekiz. Bunun da rakamlarını toplayalım. bir, sıfır, bir artı sekiz, on yaptı. on, üç ile tam bölünmez. Biliyorsunuz. O zaman bir sonraki çift sayımızı kontrol edeceğiz. bin on sekizden sonraki çift sayımız bin yirmi. Bunun da rakamlarını toplayalım. bir, sıfır artı iki artı sıfır, üç yaptı. Evet. üç, üç ile tam bölünür.
O zaman kırmızı ip, ip en az bin yirmi santimetredir diyoruz. Evet, dördüncü soru. Aşağıda denge durumunda olmayan eşit kolu terazinin sol kefesinde kütlesi altı üzeri üç gram, sağ kefesinde kütlesi iki üzeri yedi gram ve üç üzeri dört gram olan cisimlerden birer adet bulunmaktadır. Bu terazinin dengede durumda olması için sağ kefesine kaç gramlık bir cisim konulmalıdır? İşlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi biz e, sol kefenin ağırlığını bulalım. altı üzeri üç, yani altı çarpı altı çarpı altı yapacaksınız. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de altıyı çarparsanız iki yüz on altı gram burası. Peki sağ kefeyi bulalım. Önce iki üzeri yediyi bulalım. iki üstü yedi kaç yapar? yedi tane ikiyi yan yana çarpıyorsunuz. Bu da yüz yirmi sekiz gram. Sonra üç üzeri dört, dört tane üçü çarpıyorsunuz. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir gram yaptı. Toplayalım. Sağ kefe kaç grammış bir bulalım. Bakıyoruz dokuz, on yaptı. Elde var bir. Burası iki yüz dokuz gram yaptı. Sağ taraf iki yüz dokuz gram, sol taraf iki yüz on altı gram. Peki o zaman birbirinden çıkarırsak sol kefeye eklenecek, pardon sağ kefeye eklenecek ağırlığı buluruz. Çıkardık. yedi oldu. yedi gram cisim eklenmelidir diyoruz. Evet, geldik beşinci soruya. Beşinci sorumuzu okursak, Celal Temmuz ayı boyunca yürüyüş yaptığı günleri aşağıdaki takvimde yuvarlak içine alarak göstermiştir. Hafta içi yürüyüş yaptığı günlerin her birinde üç kilometre, hafta sonu yürüyüş yaptığı günlerin her birinde ise beş kilometre yürümüştür. Celal Temmuz ayında toplam elli kilometre yürüyüş yapmayı hedeflediğine göre Celal'in bu hedefine ulaşıp ulaşmadığını işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi hafta içi üç kilometreydi. Kaç tane hafta içi var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hafta içi var. O zaman her biri üç kilometre olduğu için sekiz çarpı üç, yirmi dört kilometre hafta içi yürümüş.
Peki hafta sonuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Her birinde beş kilometre yürüyordu. O zaman beş gün beş ile beşi çarparız. Buradan da yirmi beş kilometre hafta sonu yürümüş olur. Toplayalım. yirmi dört artı yirmi beş, kırk dokuz kilometre yol yürümüş. Yol yürümüştür. Peki hedefine ulaşmış mı? Hedefi elli kilometredir. Yazalım. Hedefine ulaşamamıştır. Evet. Altıncı soru. Bir markette satılan bir paket çikolata otuz beş lira, bir paket bisküvi ise altmış beş liradır. Doruk cebindeki parayla ikişer adet çikolata ve bisküvi satın almak istediğinde yirmi beş T L'si eksik kalmaktadır. Buna göre başlangıçta Doruk'un cebindeki para kaç Türk lirasıdır? İşlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi ikişer adet çikolata ve bisküvi alacak. Çikolata otuz beş liraymış. O zaman iki çarpı otuz beş yapalım. Bu yetmiş lira yaptı. Çikolata. Bisküvi altmış beş liraymış. iki çarpı altmış beş yapalım. Bu da yüz otuz liraymış. O zaman bu ürünlerin fiyatlarının toplamı iki yüz liraymış. yirmi beş lirası eksik kalmış. O zaman iki yüzden yirmi beşi çıkarırsak cebindeki parayı buluruz. Çıkardık. yüz yetmiş beş T L Doruk'un parası olur. Evet, geldik son soruya. Eymen başlangıçta içinde on iki tane on ikinin katı olan boncuk bulunan bir kutudan on altı adet boncuğu alarak oyun tahtasına aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Bu durumda kutuda kalan boncuk sayısı oyun tahtasının üzerindeki boncuk sayısından daha az olmuştur. Buna göre kutuda kaç adet boncuk kaldığını bulunuz. Kutudaki boncuk sayısı on ikinin katlarıymış. on ikinin bir katını alırsak on iki olur. Zaten on altı boncuğu çıkarmış, buradan buraya aktarmış. Demek ki on iki tane olamaz. Zaten on iki tane olursa on altı taneyi nasıl aktaracak? Peki on ikinin iki katı olursa yirmi dört boncuk olur. on altı tanesini aktarırsa sekiz tane kalır. Kalır. Evet, bu olabilir. Şimdi e, kutudaki boncuk sayısı oyun tahtasındaki boncuk sayısından daha azmış. Evet, sağlıyor. Peki şeye de bakalım. üç katı olursa on iki çarpı üç yaparsak otuz altı olacak. otuz altıdan da on altıyı çıkarırsak buradan da yirmi buluruz. Daha fazla. O zaman bu olamaz. Demek ki arkadaşlar kutuda Başlangıçta yirmi dört boncuk vardır. Buradan on altı tanesini çıkardı. yirmi dört eksi on altı, sekiz boncuk kalmıştır. Deyip e, sınavımızı bitiriyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bizi takipte kalın.